Merhaba, ben Doktor Özge Serin. Midemiz karın boşluğunun sol üst kısmında yer alır. Yemek borusu aracılığıyla gelen besinleri depolar, karıştırır ve parçalar. Burada hem kimyasal hem de mekanik sindirim gerçekleşir. Mide içeriği asidiktir. Çünkü sindirim enzimlerinin aktifleşebilmesi için asidik pH olması gerekir. Bu asidik mide içeriğinin yemek borusuna doğru hareketi gün içinde aslında on on beş kez normalde görülebilen fizyolojik bir olaydır. Ancak ne zamanki kişide şikayetlere, semptomlara ve komplikasyonlara yol açıyorsa biz artık gastroözefagealreflü hastalığı yani mide reflüsünden bahsediyor oluruz. Mide sıvısının yemek borusuna kaçışı çoğunlukla yemek borusunun alt ucundaki kastaki yetersizlik ve gevşeme nedeniyle olur. Bunun birçok sebebi varken en sık sebebi bilin ne? Benim bu kanalda en sık bahsetmek zorunda olduğum obezite. Çünkü karın içi yağ kitlesinin artması mideye alttan mekanik kuvvet uygulayarak reflüye yol açar. Kilo alıp verenler kilolu dönemlerinden, doğum yapan bayanlar da gebelik dönemlerinden bunu bilirler. Özellikle gebeliğin son bir iki ayında karın hacminin çok artmasına bağlı şiddetli reflü semptomları olur. Ancak hasta doğum yaptıktan sonra şikayetleri tamamen ortadan kalkar. Aynı zamanda yaşlılıkta da kas gevşekliğine bağlı olarak reflü görülebilir. Aynı zamanda bu kasta gevşeklik yapan ve reflüyü artıran pek çok çevresel faktör vardır. Reflü şikayetiyle gelen hastalara benim ilk sorduğum sigara ve alkol kullanımıdır. Bunlar varsa mutlaka kesilmelidir. Ayrıca kahve tüketimi, çikolata, baharatlı yağlı içecekler, özellikle kızartmalar, asitli içecekler de reflüyü artıran çevresel faktörlerdir. Klasik reflü semptomları göğüste yanma ve ağza acı su gelmesidir. Bazen de yutma güçlüğü, göğüs ağrısı, geğirme ve öksürük gibi şikayetlerle hastalar gelebilir. Bizim için önemli nokta şikayetlerin çoğunlukla yemekten sonra başlaması, öne eğilmekle ve yatar pozisyona gelmekle şikayetlerin şiddetlenmesidir. Aynı zamanda mide tedavisinden de bu hastaların fayda görmesi şikayetlerin mide kaynaklı olduğunu gösterir ve böylece kalp hastalıkları ve göğüs hastalıklarından ayırt edilebilir. Tipik semptomlar olan yanma ve ağza acı su gelmesi varlığı aslında reflü teşhisi koymak için yeterlidir. Ancak her hastada mutlaka öncelikle alarm semptomlarının varlığı sorgulanmalıdır. Alarm semptomları tekrarlayan kusma, kilo kaybı, ailede kanser öyküsü, kansızlık, ağrılı yutma, ağızdan kan gelmesi ve makattan kan gelmesidir. Bu şikayetleri olan hastalarda ilk olarak mutlaka endoskopi yapılmalıdır. Alarm semptomları olmayan hastalarda ise direkt olarak mide tedavisine başlanabilir. Gastroözefagealreflü hastalığında tedaviden tanıya gidilir. Yani hastaya bir mide tedavisi başlanır ve bu tedaviye hastadan alınacak yanıt beklenir.
Şayet hasta fayda görüyorsa tanı kesinleştirilir. Bu yöntem tamamen tıbbi ve bilimseldir. Yani başta ilk aşamada alarm semptomları olmayan hastalarda endoskopi yapmaya gerek yoktur. Tedaviden bahsetmek gerekirse hastalara ilk olarak yapmaları gereken yaşam tarzı değişikliklerinden bahsedilmelidir. Bunları ben çok önemsiyorum. Çünkü bazen duyuyorum hastalar reflü şikayetiyle doktora gidiyorlar ve sadece bir reflü reçetesi verilerek gönderiliyorlar. Halbuki pek çok yanlış yaşam tarzı reflünün tek sebebi olabilir ve bu yanlış yaşam tarzının değişikliklerinde de tedavideki etkileri pek çok bilimsel çalışmayla kanıtlanmış durumda. O yüzden çok önemli. İlk olarak bunlardan bahsedelim. İlk olarak mideye mekanik güç uygulayan kilo varsa, yani hasta kiloluysa kilo vermeli. Özellikle gece semptomu olan hastalar yatak başını yükselterek uyumalılar. Reflüyü artıran sigara, alkol bırakılmalı, kahve, asitli içecekler, baharatlı yağlı yiyecekler, çikolata tüketimi azaltılmalı. Gece yatmadan iki üç saat evvel yeme içme kesilmeli ve dar giysilerden kaçınılmalıdır. Bununla beraber mide tedavisine başlanmalı. İlk seçenek toplum içinde de çok sık kullanılan mide koruyuculardır. Önemli nokta yemeklerden otuz altmış dakika önce alınmalarıdır. Aynı zamanda gerekirse doktorunuz antiasit preparatlardan da destek alarak sizlere bunu reçete edebilir. Uzun süreli mide koruyucu ilaç kullanımında önemli nokta ilacın aniden kesilmemesidir. Kademeli olarak azaltılarak öyle kesilmelidir. Aksi takdirde ani bir şekilde ilaç kesilirse rebound etki yaparak mide asitinde artış yapabilir. Tedavi verilen hastalarla ilgili belki de en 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 önemli nokta. Şimdi başta demiştik ki alarm semptomu olmayan hastalarda direkt olarak tedaviye başlıyoruz ve tedaviye hastanın vereceği yanıtı bekliyoruz. Şayet hasta tedaviden fayda görürse reflü hastalığı zaten teşhisi netleşmiş oluyor. Tedaviden de fayda gördüğü için tedavi başarıya ulaşmış oluyor. Ancak eğer hasta hem yaşam tarzı değişikliği hem uygun diyeti yaparak hem de ilaç kullanarak tedaviden fayda görmüyorsa mutlaka tekrardan doktoruna başvurmalı ve endoskopi yapılarak başka sebepler araştırılmalıdır. Reflü reçetemizi verecek olursak, dahiliye okulu reçetelerinin olmazsa olmazı hasta kiloluysa kilo vermeli, sigara alkol kullanımı varsa bırakılmalı, reflüyü artıran gıdalar azaltılmalı, geç saatte yemek yemeyip yatak başı yükseltilerek yatılmalı. Mide koruyucuları da kullanmalıyız. Mide içeriğini tamamladık. Bir sonraki içeriğimiz yine toplumda çok sık görülen irritable bağırsak sendromu olan, benim halk diline hassas bağırsak sendromu olarak çevirdiğim hastalık olacak. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.